Üsküdar Üniversitesi'nden herkese merhabalar. Üsküdar'a Gelirken programına hoş geldiniz. Bu programda siz değerli öğrencilerimizin okul ve bölümlerimiz hakkında merak ettiklerinizi hocalarımıza soruyoruz. Onlardan bilgiler alıyoruz. Bu programımızın konuğu Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksek Okulu Ameliyathane Hizmetleri Program Başkanı, Öğretim Görevlisi Ayfer Kaya hocamız. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Ali Bey. Sağ olun.
Nasılsınız hocam?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Tercih tanıtım dönemindeyiz. Okulumuzdayız. Öğrencilerimizin sorularını yanıtlamaya çalışıyoruz. Bilgiler vermeye çalışıyoruz. Hocam, ameliyathane hizmetleri dediğimizde program hakkında genel bir bilgi alacak olursak ne söyleyebiliriz?
Tabii ki. Böyle programımız ön lisans, 2 yıllık, 4 dönemlik bir program. Teorik ve uygulamalı derslerimiz var. Mezun olan öğrencilerimiz cerrahi tekniker ya da ameliyathane teknikeri olarak mezun oluyorlar. Ameliyathane ortamında çalıştığı için cerrahi malzemeleri tedarik eder, sterile eder.
Aslında ortamı hazırlayan öğrencileri, yani ameliyat ortamını hazırlayan öğrencileri biz yetiştiriyoruz, değil mi?
Aynen. Evet. Evet, hem ortamı hazırlıyor hem de hekim izin verirse ameliyatı asiste edebiliyor. Yani cerraha yardımcı oluyor, cerrahi malzemeleri uzatıyor. Aynı zamanda oranın sorumlusu olduğu için oranın sterilizasyonundan sorumlu, temizliğinden sorumlu, malzemelerin tedariğinden sorumlu. Ameliyat bittikten sonra onların sterile edilmesi, yani temizlenmesinden sorumlu böyle bir program.
Öncesi, ortası, sonu hepsinde öğrencimiz yer alıyor.
Aynen, her yerinde yer alıyor. Evet.
Peki hocam, bu bölümü tercih edecek öğrencilerimizin kişilik özellikleri nasıl olmalı?
Hı hı.
Kimlere uygun bir program?
Aslında az çok herkesin bildiği bir ortam, bir meslek. O yüzden herkes bunun farkında, severek yapabileceğine inanan kişilerin tercih etmesi gerekiyor. Kişilik özellikleri tabii ki birkaç şeyin olması gerekir. Yani soğukkanlı olması, evet, titiz olması lazım, dikkatli olması lazım.
Titiz olacak, titiz olacak. Hı hı.
Bir ekip ortamında çalıştığı için ekip çalışmasına uygun olması lazım. Sabırlı olması lazım, fiziksel olarak, psikolojik olarak dayanıklı olması lazım. Severek yapması lazım.
Evet, aslında hocam dediğiniz gibi ortamı hazırlamak doktorun işini de belki rahatlatıyor bu konuda ve disiplinli olması da herhalde hem hasta için hem operasyon için hem operasyon sonrası için çok önemli.
Hı hı. Evet.
Özellikle bazı haberler geliyor ya, içerisinde unutulan
Hatalar. Evet.
ekipmanlar olabiliyor.
Evet.
Tabii insanlık hali, hani dalgınlık olabilir ama evet, yani işte orada da disiplin, orada da özveri, orada da dikkat çok önemli.
Aslında onlar defalarca sayılıyor Ali Bey. Dikkat. Evet, yani hata gördüğünde korkmadan, çekinmeden yani burada bir hata var diyebilmeli.
Hı hı. Evet.
Cesur olmalı, sorumluluk sahibi olmalı.
Sorumluluk sahibi, cesur. Hı hı. Peki hocam, öğrencimiz okulumuza geldi ve artık eğitim hayatı başladı. Ne gibi dersler görüyor, ders programları neler oluyor?
Hı hı.
4 dönem ders görüyor öğrencilerimiz. Teorik derslerimiz var, ortak derslerimiz, anatomi, fizyoloji gibi. Onun dışında programa yönelik derslerimiz var. Hem uygulamalı hem teorik derslerimiz. Laboratuvar imkanlarımız olduğu için laboratuvarda uygulama yapıyor öğrencilerimiz. Hastane uygulamalarımız var. 3. ve 4. dönem hastane uygulamasına çıkıyor öğrencilerimiz. Bir de yaz stajımız var. 20 iş günü yaz stajı yaparak kendilerine tamamen mesleğe hazır hale getiriyorlar.
O zaman biz temeli atıyoruz. Sonra uygulayarak temeli sağlamlaştırıyoruz. Staja gidiyorlar, iyice pişiyorlar ve sektöre, iş ortamına da hazır bir şekilde çıkmış oluyorlar o zaman.
Evet.
Peki hocam, yine öğrencilerimizin çok fazla merak ettiği, birçoğunun bildiği ama bazılarının gözden kaçırdığı ÇAP ve DGS imkanlarını sormak isterim. Çünkü ÇAP'ı başarılı olan öğrenciler, azmeden öğrencilerin muhakkak yapması gereken
Evet.
nasıl derler, hizmetlerden birisi ya da yapmaları gereken bir şey.
Hı hı.
Ne gibi imkanları var çift anadal programında?
Çift anadal programı öğrenciler için çok avantajlı bir program. Hem ameliyathaneye okuyorlar bir yandan, bir yandan da farklı bir program. Bizde anestezi, ilk acil yardım ve diyalize çap yapabiliyor öğrencilerimiz. Ortak derslerimiz olduğu için bir yıl kadar uzuyor ister istemez. Ama derslerin bazıları kalıyor. Yani tamamen dönem ücret ödemiyorlar, burs imkanları devam ediyor. Yani bence çok avantajlı bir uygulama.
Evet. Dönem kaybı çok olmadan tek üniversite çatısı altında aynı imkanlarla iki diploma.
Hı hı. Evet, 2,5 dönemde ya da evet 3 yılda tamamlayabiliyorlar.
Hı hı. Ki onların belki sektöre girdiklerinde diğer öğrenci adaylardan iki adım önde başlamasına da sağlayacaktır bu unsur.
Tabii ki yani DGS imkanlarını farklı alanlarda arttırabiliyorlar.
Yani yelpazeyi iyice açmış oluyor herhalde bu sayede.
Evet, DGS'den de bahsedeyim eksik kalmasın.
Evet, evet.
DGS ile hemşireliğe geçebiliyordu öğrencilerimiz. Acil durum afet yönetimine geçebiliyordu. Bunun yanında iki tane bölüm daha açıldı. Sağlık yönetimi, bir tane daha sağlık yönetimi. Buna bir daha tabii
Diğerine de bakabiliriz hocam. Hı hı.
sosyal hizmet. Of, çok farklı bir alan olduğu için daha yeni bir de bu arada.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Yeni açıldı, bu sene açıldı. ösym bu sene açtı onu.
Hı hı. Hayırlı olsun. Ya öğrencilerin zaten hocam ilgi ve alakalarıyla zaten bunları da araştırmaları lazım. Çünkü üniversiteye geliyorlar, hem üniversitenin imkanlarına, laboratuvar ortamlarına ve diğer unsurlarına da bakarak zaten bunları da biz önlerine seriyoruz aslında. Öğrencimiz gelip bu imkanlardan yararlanabiliyor.
Evet, kesinlikle.
Peki hocam, mezun oldular, artık çalışma hayatlarına başlayacaklar.
Hı hı.
Ne gibi imkanları var, çalışma alanları neler? Biraz bahsettik aslında ama şöyle açacak olursak.
Hı hı, aynen. Ameliyat yapılan herhangi bir hastanede çalışabilirler. Yani ameliyathane ünitesi olan herhangi bir yerde çalışabilirler. Devlet hastanelerinde atanma şansları var. Özel hastaneler sayıları çokça var. Yani istihdam olanakları çok fazla. Tabii yine burada öğrenciye de biraz iş düşüyor. Kendini geliştirmesi gerekiyor.
Hı hı. Peki hocam, öğrencilerimiz kendilerini geliştirdiler, üniversitemizden mezun oldular. Daha doğrusu şöyle başlamak isterim bu soruma. Şimdi lise hayatları bitti, üniversite hayatlarına başlıyorlar. Tabii bunların hepsi şimdi önlerinde var.
Hı hı.
Peki şimdi ne yapmalılar? Onlara biraz tavsiye verecek olursak ne söyleyebiliriz?
Tercih dönemi için.
Evet, şu anki durum için aslında liseleri bitirdiler ve üniversiteye geçiyorlar ya.
Hı hı.
Bu süreçte çünkü ailenin baskısı olabiliyor, öğrencinin kafa karışıklığı olabiliyor ki siz de bunu şimdi tercih tanıtımında daha net görüyorsunuzdur.
Evet. Yaşıyoruz, evet.
Onlara vermek istediğiniz tavsiyeler var mı?
Öğrencinin öncelikle kendi istediği, severek yapabileceği, yapabileceğine inandığı bir bölümü ya da programı seçmesi gerekiyor. Aileler tabii ki iyi niyetle öğrencileri, çocuklarını yönlendirebiliyor, kardeşlerini yönlendirebiliyor, yeğenlerini yönlendirebiliyor. Ailelerinin söylediklerini tabii ki dikkate alsınlar ama önemli olan onlar neye uygun, neyi severek yapabilecek. O yüzden bu dönemde tercih döneminde üniversiteleri gezmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Bizim okulumuza da gelebilirler. Bizim okulumuzda 37 farklı program var. Bunlardan bir tanesi de bizim programımız.
Hı hı.
Dediğiniz gibi şey çağı olduğu için yani evet teknoloji çağı, yani internet herkesin elinin altında.
Teknoloji çağındayız. Hı hı.
Biz online da tanıtım yapıyoruz. Yani öğrenciler ilgili. Tanıtım döneminde olduğumuz için devam ediyor. Gelebilirler okulumuza da.
Hı hı. Hocam çok teşekkür ederiz. Programımıza katıldınız.
Rica ederim.
Güzel bilgiler verdik öğrencilerimize. Bu süreç içerisinde hem bölümümüzü tanıtıyoruz hem okulumuzu tanıtıyoruz. İnşallah öğrencilerimiz de doğru kararlarını tabii kendileri düşünerek kendilerine göre hem meslek seçecekler hem okul seçecekler. Çok teşekkür ederiz hocam katıldığınız için.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, bu programımızda Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Ameliyathane Hizmetleri Program Başkanı, Öğretim Görevlisi Ayfer Kaya hocamızı ağırladık. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.